Merhaba, Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetlerine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu sohbetimiz pilotaj akademik dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in değerli katkıları ve titiz araştırmalarıyla hazırlandı. Havacılık güvenliğine olan hassasiyetini bu incelemede de yansıtmaya çalıştık.
Evet, gerçekten önemli bir konu, güvenlik.
Bugün de oldukça yeni ve maalesef üzücü bir konuya, on iki Haziran iki bin yirmi beşte Ahmedabad'da yaşanan Air India Boeing yedi yüz seksen yedi kazasına odaklanıyoruz. Daha doğrusu yayınlanan ön rapora bakacağız.
Hı hı.
Şunu belirtmekte fayda var. Bu sadece bir ön rapor, yani ilk bulgular var içinde, kesin sonuçlar daha sonra detaylı incelemeler tamamlanınca açıklanacak.
Aynen öyle. Süreç devam ediyor ama ilk veriler bile oldukça düşündürücü. Hepimizi sarstı tabii bu olay.
Kesinlikle Londra'ya gitmek üzere havalanıyor uçak ve kalkıştan saniyeler sonra düşüyor. İşte bu ön raporla bunu nasıl oldu, neden oldu bunu anlamaya çalışıyoruz.
Evet, rapor kazanın hemen kalkıştan sonra olduğunu teyit ediyor zaten. Kara kutular bulundu neyse ki.
Yani C V R ve F D R.
Evet, kokpit ses kayıt cihazı yani C V R, bir de uçuş veri kayıt cihazı F D R. İkisi de bulunmuş ve ilk analizler yapılmış durumda.
Peki ne söylüyor bu ilk analizler? Uçağın durumu, pilotların hareketleri hakkında neler biliyoruz?
Şimdi F D R verileri yani uçuş verileri ilginç bir tablo sunuyor. Uçağın flapları kalkış için normal olan beş pozisyonundaymış. Bunda bir anormallik yok.
Tamam.
Ama iniş takımları hala açık pozisyonda, yani aşağıda. Normalde kalkıştan hemen sonra belirli bir irtifaya gelince iniş takımları toplanır biliyorsunuz.
Evet, içeri alınır.
Burada hala açık olması, olayın inanılmaz bir hızla yani belki de saniyeler içinde gerçekleştiğini gösteriyor. Muhtemelen pilotlar iniş takımını toplama komutunu vermeye bile fırsat bulamamış olabilirler.
Çok çok hızlı gelişmiş o zaman her şey. Peki rapordaki en kritik bulgu neydi? Hani böyle en çok kafa karıştıran nokta.
Şüphesiz en kritik, en çarpıcı bulgu, iki motorun da yakıt akışını kontrol eden anahtarlarının cut-off pozisyonunda bulunması.
Cut-off. Yani yakıt kesilmiş mi demek bu?
Aynen öyle, yakıt kesme pozisyonu. Bu anahtarlar gaz kollarının hemen altında yer alır ve öyle kolayca hareket ettirilebilecek şeyler değildir.
Nasıl bir mekanizması var?
Şöyle yanlışlıkla bir yere çarpınca falan dönmesin diye özel bir kilidi var. Önce yukarı doğru çekmeniz, sonra çevirmeniz gerekiyor.
Anladım. Yani kasıtlı bir hareket lazım.
Evet, ya kasıtlı olacak ya da çok spesifik bir arıza durumu. Kalkış sırasında motorlara yakıt gitmesi için bu anahtarların run pozisyonunda olması şart. Ama enkazda cut-off durumunda bulunmuşlar.
Peki C V R, yani ses kayıtları, orada ne var? Pilotlar ne konuşmuş bu sırada?
İşte işin en gizemli kısmı belki de burası. Kayıtlarda pilotlardan birinin diğerine çok net bir şekilde "Motorları neden kapattın?" diye sorduğu duyuluyor.
Ciddi misiniz? Ne cevap vermiş peki diğeri?
Diğer pilotun yanıtı da net. "Ben yapmadım."
Çok ilginç.
Evet ama ön rapor bu kritik diyaloğu kimin başlattığını belirtmiyor. Yani soruyu soran kim, kaptan mı yardımcı pilot mu? Cevabı veren kim? Bu bilgi yok raporda.
Kimin ne dediği çok önemli değil mi burada?
Olmaz mı? Çok önemli. Vasıf Yüceliş'in de her zaman vurguladığı gibi bu tür detaylar soruşturmanın sağlığı açısından hayati. Kimin hangi pozisyonda olduğu, kimin uçağı uçurduğu pilot flying, kimin izlediği pilot monitoring, bunlar olmadan yorum yapmak çok zor. Bu belirsizlik nedeni anlamakta büyük bir boşluk yaratıyor şu an için.
Anlıyorum. O zaman iki ana senaryo beliriyor sanki. Ya insan faktörü ya da bir teknik arıza.
Kesinlikle. Birinci senaryo insan faktörü. Pilotlardan biri ya da ikisi bilerek ya da bilmeyerek bu anahtarları cut-off pozisyonuna getirdi. Ama demin konuştuğumuz gibi o anahtarın tasarımı, kilidi,
Evet, kazara olması zor gibi duruyor.
Hele kalkış gibi iş yükünün yüksek olduğu, her şeyin tıkır tıkır işlemesi gereken bir anda iki anahtarı birden kazara o pozisyona getirmek çok çok düşük bir ihtimal gibi. Raporda kokpitte dışarıdan bir müdahale olduğuna dair bir kanıt bulunmadığı da eklenmiş. İkinci senaryo teknik arıza ve raporda buna işaret edebilecek çok dikkat çekici bir bilgi var.
Nedir o?
Honeywell tarafından üretilen bu yakıt kontrol anahtarlarıyla ilgili ta iki bin on sekiz tarihli bir özel uçuşa elverişlilik bilgi bülteni varmış. S A I B deniyor bunlara, Special Airworthiness Information Bulletin. Kodu da N M on sekiz tire otuz üç.
iki bin on sekizden beri ne diyor bu bülten?
Bu bülten Boeing yedi yüz otuz yedi, yedi yüz kırk yedi ve bizim olaydaki yedi yüz seksen yedi gibi çeşitli modellerdeki bu yakıt anahtarlarının çok nadir durumlarda da olsa mekanik bir arıza nedeniyle kendiliğinden run pozisyonundan cut-off pozisyonuna geçebileceği potansiyel bir riske dikkat çekiyormuş.
Vay canına, yani aslında böyle bir ihtimal düşük de olsa biliniyormuş. Peki bu S A I B ne demek tam olarak? Hava yolları bunu yapmak zorunda mıydı?
Hayır, işte işin kritik noktası burası. Bu bir S A I B, yani bir bilgi bülteni, bir tavsiye niteliğinde, zorunlu bir uçuşa elverişlilik direktifi, yani A D değil.
Farkı ne ikisinin?
A D'ler zorunludur. Havayolu o direktifte belirtilen kontrolü, değişikliği, bakımı yapmak zorundadır uçağı uçurmaya devam etmek için. Ama S A I P'lar daha çok bakın böyle bir potansiyel durum var, bilginiz olsun, dikkatli olun, isterseniz şunları kontrol edebilirsiniz gibi bir uyarıdır.
Anladım.
Yani Air India bu bültendeki kontrolleri yapmak zorunda değilmiş.
Zorunda değilmiş ve rapor diyor ki Air India bu S I P'ta belirtilen ilgili kontrolü veya potansiyel parça değişimini yapmamış.
İşte bu çok önemli bir bilgi.
Evet, şimdi soru şu, kaza bu bilinen ama giderilmesi zorunlu olmayan potansiyel teknik sorundan mı kaynaklandı, yoksa bu S I C bilgisinin ön raporda bu kadar belirgin şekilde yer alması acaba soruşturmayı farkında olmadan erken bir aşamada belirli bir yöne mi itiyor?
Hmm, bu da bir bakış açısı.
Çünkü Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü'nün yani I C A O'nun prensipleri çok nettir. Soruşturmalar tarafsız olmalı, tüm olasılıkları eşit ağırlıkta değerlendirmeli, peşin hüküm verilmemeli.
Çok haklısınız. Yani özetlersek, kalkıştan saniyeler sonra düşen bir yedi yüz seksen yedi. Merkezde yakıtı kesen o iki anahtar.
Evet.
Ve havada iki büyük soru. Pilotların anlam veremediğimiz bir eylemi mi söz konusu, yoksa yıllardır potansiyel bir risk olarak bilinen ama düzeltilmesi zorunlu olmayan bir teknik arıza mı o kritik anda ortaya çıktı? Ön rapor cevaplardan çok sorular getiriyor önümüze.
Kesinlikle öyle. Unutmamak lazım, kaza araştırmalarının asıl amacı birilerini suçlamak değil. Neden olduğunu anlamak, ders çıkarmak ve en önemlisi gelecekte benzer kazaları önlemek. Umarız nihai rapor bu sorulara daha net yanıtlar.
Umarız. Peki, bu ön rapordaki bilgiler ışığında sizi en çok düşündüren hangisi oldu? Pilotların o kafa karıştırıcı diyaloğu mu, ben yapmadım demesi mi, yoksa yıllar öncesine dayanan o S I P bülteni ve havayolunun bunu uygulamamış olması mı?
Zor bir soru tabii bu aşamada kesin bir şey söylemek için ama ikisi de çok ciddi noktalar.
İşte dinleyicilerimize soralım. Sizin ilk izleniminiz ne yönde? Teknik arıza ihtimali mi daha ağır basıyor, yoksa insan faktörüyle ilgili o gizemli diyalog mu? Düşüncelerinizi, yorumlarınızı YouTube'da bu videonun altına yazarak bizimle paylaşır mısınız? Merak ediyoruz sizin görüşlerinizi de.
Evet, farklı bakış açıları önemli.
Ve tabii Vasıf Yüceliş'in havacılık bilgi ve deneyimlerini daha detaylı paylaştığı YouTube'daki Uçmak İstiyorum kanalını ve Spotify'daki Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetlerini takip etmenizi tavsiye ederiz.
Hı hı.
Ayrıca bu içeriğimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olmayı ve tabii kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Destekleriniz bizim için değerli.
Bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman, hoşça kalın.
Hoşça kalın.